Merhabalar, ben diyetisyen Nurbanu Demiray. Ellerde, ayaklarda, yüz ve karın bölgesinde bir şişkinlik hissediyorsanız, yüzüğünüzü zor takıyorsanız, tartıya çıktığınızda kilonuzda sıklıkla değişkenlik ve artış görüyorsanız bunun sebebi ödem olabilir. Ödem vücudun sıvı toplaması anlamına gelmektedir. Ödemin sebeplerine bakacak olursak şu şekilde sıralayabiliriz. Az su tüketimi, fazla tuz tüketimi, fazla kafein alımı, yanlış beslenme alışkanlıkları, hareketsizlik, sıcak havalar, bazı kronik hastalıklar, bazı ilaçların, kortizon gibi bazı ilaçların kullanımı, gebelik ve regl dönemi gibi özel dönemler. Bu dönemde hormon dengesi değiştiği için vücutta ödem oluşabiliyor. Uzun seyahatler. Peki vücutta ödemin oluşmasını engellemek ve ödem atmak için neler yapabiliriz? Vücuttan ödem oluşumunu önlemek ve atmak için yapabileceğimiz en etkili yöntem su tüketimini arttırmak olacaktır. Vücuda yeterli gereksinim duyduğu suyu vermediğimiz zaman bu sefer vücut kendi suyunu tutar ve vücutta ödem oluşabilir. Burada vücudun gereksinim duyduğu suyu, yani içmeniz gereken suyu kilonuzu 30-35 mililitre ile çarparak hesaplayabilirsiniz. Ayrıca hiçbir içeceğin suyun yerine geçmediği unutulmamalıdır. Genellikle danışanlarım su tüketimlerini sorguladığımda sularını akıllarına gelmediklerini, içmediklerini ancak çay, kahve gibi içeceklerin tüketimini fazla yaptıklarını söylüyorlar. Bunun da aslında sıvı ihtiyacını karşıladığını düşünüyorlar ama ancak kesinlikle karşılamaz. Hiçbir şey suyun yerine geçmeyecektir çünkü. Aksine fazla kafein alımı ödem oluşumuna neden olacaktır. Fazla çay, kahve içiyorsanız bunların tüketimini azaltmalısınız. Tuz tüketimini sınırlandırmalısınız. Zeytin, bazı peynirler, turşu, hazır ayranlar, konserveler tuz içeriği yüksek yiyeceklerdir. Bunların tüketimine dikkat etmeniz gerekmektedir. Aynı zamanda hazır çorbalar, et suyu, tavuk suyu tabletleri ve kızartmalardan uzak durmalısınız. Bunlar direkt ödemi arttıracaktır. Yemeklerinize eklediğiniz tuzu azaltarak lezzetlendirmek için baharatlar kullanabilirsiniz. Yanlış beslenme alışkanlıklarının ödeme sebep olabileceğini az önce söylemiştim. Özellikle bunların başında yüksek karbonhidratlı beslenme geliyor. Evet, vücudun karbonhidrata ihtiyacı var. Belirli miktarda karbonhidratı sağlıklı karbonhidrat kaynaklarından almalıyız. Ancak bunun fazla olması ve sağlıksız karbonhidrat tüketimi olması vücutta ödeme sebep olacaktır. Bu yüzden beyaz ekmek, hamur işleri, yüksek şeker içerikli tatlılar, içecekler ödemi arttırır. Bunlardan kaçınmalıyız. Karbonhidratlı besinlerden daha çok posa içeriği yüksek olan besinlere yönelmeliyiz. Yani beyaz ekmek yerine tam tahıllı ekmekler, pirinç yerine bulgur kullanabiliriz. Yulafı beslenmemize dahil edebiliriz. Öğünlerimize salatalara ve meyvelere yer verebiliriz. Çeşit çeşit renkte sebze ve meyveler ödem atımına yardımcı olacaktır. Özellikle ödem atan yiyeceklere bakarsak maydanoz, salatalık, ananas gibi yiyecekler ödem atmada etkilidir.
Bu besinlere beslenmenizde yer verebilirsiniz. Öğünlerinize bol yeşillikli salatalar kullanabilirsiniz. Yoğurt, kefir gibi probiyotik, prebiyotik özellikteki yiyeceklere beslenmenizde bulundurun. Hareketsizlik de ödeminizi arttıracaktır. Bu yüzden zevk aldığınız egzersizlerden haftalık bir rutin oluşturabilirsiniz. Hareketsiz kalmamaya özen gösterin. Kiraz sapı, mısır püskülü, yeşil çay gibi bitki çayları da ödem atımını destekler. Ancak bu çayların dikkatli kullanılması gerekmekte. Özellikle kronik hastalığınız varsa ya da bir ilaç kullanıyorsanız mutlaka uzmana, doktorunuza, hekiminize danışın, ondan sonra kullanabilirsiniz. Bugün ödem ve ödem problemine karşı yapabileceklerimizi konuştuk. Sizin de başka konularda merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Hepsini dikkate alacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.